Sen Luca'nın eski sevgilisine çok benziyorsun.
Sen de var ya harbi delet bir adamsın.
Kimin?
Bak Bak bak.
Bir dakika. Bir
Bak.
Sen, seni patlatmayayım diyordum.
Bak.
Dur abi ben bir şey girmek istiyorum.
Bana kaç gündür oynuyor?
Sen yanlış bir adamsın. Delet bir adamsın. Ben onu fark ettim.
Niye? Niye?
Ben de diyorum niye koruyor kızı bana karşı?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ne ya?
Analarımla depreşti.
Ben bilmiyorum, bir dakika.
Do doğru bir olay.
Eksine benziyor musun? Eksine.
Eski sevgilimden ziyade eski konuştuğum bir kız vardı.
Eski kız arkadaşına benziyor musun?
Çok benziyorsun.
Ona benziyorsun.
Gösterdi bana bu arada.
Aynen benziyorsun, yalan yok.
Ben de diyorum niye koruyor?
Ama savaş. Bak savaş yani, anladın mı?
O yüzden mi bana belalı sevgilim var?
Hayır.
Öyle sorular soruyorsun.
<laughs> Ama sen var ya, sen şimdi naneyi yemedin mi bak?
Vallahi bugün hemen bitsin istiyorum, ne olur ya. Abi ne olur lütfen.
Bu arada <laughs>
Bitsin bugün artık.
yayınlarına da girmeyeceğim artık, ne yaparsan yap.
Dayanamazsın ki.
Görürsün bak.
Dayanamazsın ki.
Benim de tersim pistir be Çağrı.
Bir şey söyleyeyim mi?
elli kere uğraşırım. Her yani canımı dişime takıp uğraşırım.
Bu arada sana bir şey daha söyleyebilir miyim?
Hı.
Lafını balla kesiyorum ama ben Kova burcunu daha yeni yeni tanıyorum. O yüzden e, benim de öğreneceğim şeyler farklı.
Ben ama terazinin özelliklerini daha çok taşıyorum hayatım.
E, şey, zaten biliyorum. Merak etme, biliyorum.
Kovadaki sabit fikirlik bende yok. Ben çok değişken.
Yok mu? Sığ düşüncelilik yok yani.
Hiç yok. Var mı?
Yok canım, estağfurullah.
Modernite ben. Ne sandın?
Siri gibi onu mu onu mu giydin, bunu mu çıkarttın?
Bu ne biçim?
O tweet'i mi beğendin, o fotoyu mu attın?
Bak bunları ben de yaparsam üzülürsün ama benim aile tarzıma, hayat görüşüme, yaşıma, başıma, olgunluğuma, karakterime bu işler yakışmaz.
O mesela...
Senle kısasa kısas yapamam. Duşta resim koyamam ben.
Güzelim bunun duşta resim koyun, çıplak foto mu attım sanki?
Keşke koyacak olsaydım. Ulan koyacağım be.
Nude mu koyduk lan?
Bak beni kudurtma.
Üstümüzü bak şuradan, bak şuradan. Ya şey gözükmüyor bile, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ben de öyle yapayım, yapayım böyle ıslatayım kendimi, dayanıp böyle çekeyim.
Dayanmadım, bir şey söyleyeceğim.
Dayandın.
Of.
Böyle bir hareketler yaptın.
Yardım et ne olur, birisi beni
Hello.
Selam.
kurtarsın ya.
Gelin.
Selam ya. Beni kurtarın ya ne olur ya.
Kurtarın mı? Gene mi bıktın benden?
Sibel hakkından gelmişsin Çağrı'nın.
Beni kurtarın ne olur. Bütün insanlardan.
Abi ne olur.
Yorumlarını yapsana sen de hayatım.
Aha!
Bak.
Anlaşıldı. Otur otur otur. Tamam ben zaten anladım ya bugün hedef benim Tayfun.
Çağrı.
Evet.
Mesut nereye gitti ya?
Ve ben gerçekten şov yaptığımı mı düşünüyorsun?
Evet. Bak dur o, o konuya dur geleceğiz.
Ben orada kendimi...
Dur bir de, bir de buradan.
Çağrı, nereden başlıyorum?
Bilmiyorum. Sen de başla.
Yaren de şahitti. Benim o serviste beş karış suratlı olduğumu Yaren de anladı. Düz bir şekilde önüme oturdum Çağrı.
Canım bir kere her sabah bık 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 beynimi yiyorsunuz.
Biz iyi olsak ben düz bir şekilde önüme mi otururum Çağrı?
Bugün yemediniz.
Ha?
Abi şuna bak ya.
Tamam mı dün?
Kalkarım, dans ederim
İkincisi,
Hayır ya.
filan, eğlenirim serviste, anladın mı?
Ee, evet. Evet sen de başla. Evet.
Hoş geldin.
Bunu halledelim.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin Sibel?
İyiyim ben, iyiyim. Daha iyiyim.
Çağrı, sen dışarıdan Sibel'i, bak dışarıdan bir insan olarak konuşuyorum.
Evet. Evet.
Burayı izleyen bir izleyici, ben izleyiciyim, tamam mı?
Tamam. Tamam eyvallah.
Sibel sanki sana böyle yapışmış bırakmıyor da, tabiri caizse sülük gibi. Sanki sen ee, ça- şey Sibel arıyor sen açmıyorsun, Sibel arıyor sen açmıyorsun, Sibel arıyor sen...
Ha? Sanki reddediyorsun.
Ayıp olmasın diye de iki üç kere açıp konuşup üf ne zaman kapatacak artık bu kız ya gibi konuşup kapatıyor gibi gösteriyorsun Sibel'e. Hadi çık işin içinden.
Sen ne diyorsun Mesut?
Valla bu noktada biraz dolduruşa geliyor. Çünkü evdekiler biraz dolduruyor. Açık ve net söylüyorum.
Özellikle baş düşmanım bunun da can dostu Bilek Efendi değil mi?
Ama Çağrı bu oyunlara gelmez. Gelmez. Sadece şu var. Çağrı bir kusura bakma kardeşim, eleştiri yapacağım.
Lütfen.
Sen de bazen abi abartıyorsun.
Evet ama bir şey söyleyeceğim.
Abartıyorsun abi, abartma. Gerek yok.
Şimdi herkese bir karşı evet e, kalkanı açıyorum da arkadaşlar kılıç kalkanı oynamıyoruz ya.
Doğru.
Lütfen.
Sen tişörtünü de soracağım senin.
Ben
Tişörtünde ne gibi bir algı düşündüğünde
e, şöyle e,
Gene biz
değiştirdin?
evde
Onun da dövmesi var bende.
anlamadık. Bu çocuk süper zeka, biz hepimiz geri zekalıyız.
Aa, sende de maşallah ha.
Çağrı'nın hareketlerini kimse anlamıyor.
Şuramda bu kadar hem de.
e, tekrar Sibel'e söyleyeyim, sana da söyleyeyim, size de söyleyeyim. E, omurganın ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Onun ne olduğunu, bende var bu. Bak şekli de bu şekilde gözüküyor diye giydim aslında. Sonra değiştirdim.
Gösterdikten sonra niye çıkartma gereği duydun?
Çünkü artık öğrendiler ya. Akıl, evet öğrendiler.
Öyle mi? Beş saniye görünce öğreniyorlar mı insanlar omurgayı?
Görsel hafızaları iyiymiş ya e, sınıf arkadaşlarımın.
Hmm. Erkeklerin mi?
Evet.
Sınıf arkadaşların diyor. <laughs>